A Milli Futbol Takımı'nın 2026 FIFA Dünya Kupası elemelerinde 4 Eylül Perşembe günü deplasmanda karşılaşacağı Gürcistan'ın aday kadrosu açıklandı. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre Gürcistan Teknik Direktörü Willy Sagnol tarafından belirlenen 24 kişilik aday kadroda, France Football dergisinin 1956'dan beri organize ettiği Ballon d'Or adaylarından Paris Saint-Germain forması giyen Khvicha Kvaratskhelia da yer aldı. Gürcistan'ın aday kadrosunda şu futbolcular bulunuyor: Kaleci, Giorgi Mamardashvili, Liverpool, Luka Bugeseshvili, PAOK, David Kereselidze, Dila Gori, Defans, Guram Kaşia, Slovan Bratislava, Otar Kakabadze, Krakovia, Irakli Azarov, Shakhtar Donetsk, Luka Lokoshvili, Nürnberg, Giorgi Goholaishvili, Hamburger, Sabah Goglichidze, Udinese, Sabah KH Vadajani, Maccabi Netanya, Orta Saha, Forvet, Otar Kiteishvili, Sturm Graz, Giorgi Kokoreşvili, Sporting Lisbon, Anzor Mekvabishvili. Universitatea Craiova, Nika Gagnidze, Kolos Kovalivka, Vladimir Mamucheşvili, Torpedo Kutaisi, Nodar Lominadze, Estoril Praia, Giorgi Sitaishvili, Giorgi Abuashvili, Metz, Zuriko Davitashvili, Saint Etienne, Sabah Lobzhanidze, Atlanta United, Khvicha Kvaratskhelia, Paris Saint-Germain, Budu Zivzivadze, Heidenheim, Giorgi Guliashvili, Sarajevo, George Mikotadze, Olympique Lyon.